Ter bezlerinin aşırı çalışması sonucunda kişinin vücut ısısı artmadan aşırı terlemesi durumu hiperhidrozis olarak adlandırılan bir hastalıktır. Ben Güven Sağlık Grubu'ndan Profesör Doktor Berkant Özpolat. Bugün sizlere aşırı terleme ile ilgili bilgiler vereceğim. Terleme normal bir fizyolojik durumdur. Vücut ısısının artması veya egzersiz sonucu ter bezlerine gönderilen uyarı sayesinde terlenilir ve ısı dengesi korunur. Oysa ki hastalık olarak isimlendirilen ve hiperhidrozis denen durum, vücut ısısı artmadan kişinin fizyolojik ihtiyaçları dışında aşırı terlemesidir. Primer hiperhidrozis, altta yatan başka bir hastalık olmadan ter bezlerinin aşırı çalışmasıdır. Kesin nedeni bilinmemektedir. Stres yüzünden terleme artabilir ama nedeni psikiyatrik bir bozukluk değildir. Son yıllarda genetik bir kökeni olduğu bilimsel yayınlarda bildirilmektedir. Aşırı bölgesel terleme yüz, koltuk altı ve ellerde görülmektedir. Ellerde ve yüzde aşırı terleme doğumdan itibaren, koltuk altında terleme ise genellikle ergenlik döneminde ortaya çıkar. Aşırı terlemenin kişinin günlük aktivitesini kısıtladığı, diğer insanlarla olan ilişkilerin azaltılmasına neden olduğu, el sıkışırken utanıldığı, yazarken veya klavye kullanımında sorunlar yaşandığı, eğitim hayatını etkilediği, özgüven eksikliği yarattığı, çekingenliğe sebep olduğu ve yaşam kalitesini düşürebildiği bilimsel çalışmalarla da gösterilmiştir. Sosyal bir ortama giren kişi terleyeceği endişesiyle psikolojik olarak etkilenmekte ve bu durum daha fazla el, yüz ve koltuk altı terlemesine neden olmaktadır. İstenmeyen diğer bir durum ise maalesef terleyen bölgede meydana gelen kokudur. Ter kokusu kişinin sosyal çevresinden uzaklaşmasına veya arkadaşları tarafından dışlanmasına da yol açabilmektedir. Bölgesel primer hiperhidrozis tanısı koymak için bu konuda araştırmalar yapan uluslararası çalışma gruplarının belirlediği kriterlere uygun olarak hareket edilmektedir. Bu kriterler altta yatan bir neden olmaksızın bölgesel görünebilir aşırı terlemenin en az altı ay süreyle bulunması, iki taraflı dağılımı olması, kişinin günlük aktivitelerini kısıtlaması, haftada en az bir kez aşırı terleme olması, aile hikayesinin bulunması, yirmi beş yaşından önce başlamış olması ve uyku esnasında terlemenin olmamasıdır. Kesin tanı bu kriterlere göre hekim tarafından konulur. Tedavide kullanılan cerrahi dışı yöntemler arasında ter kesici kimyasallar, iyontoforez ve botoks uygulamaları vardır.
Ne yazık ki bu yöntemlerle elde edilen başarılı sonuçlar geçici olmaktadır. Vücutta ter bezlerinin aktivitesini kontrol eden sistem sempatik sinir sistemidir ve kişi tarafından kontrol edilemeyen otonom sinir sisteminin bir parçasıdır. Ter bezlerini ilgilendiren sinirlerin aktivitesinin azaltılmasına yönelik işleme sempatektomi denmektedir ve kalıcı bir çözüm olarak başarıyla uygulanmaktadır. Operasyonun hastaya uygunluğu yapılan muayene ve tetkikler sonrasında hekim tarafından belirlenir. Ardından olası yan etkileri hastaya anlatılarak ameliyat planlanır. Ameliyat koltuk altına yapılan küçük bir kesiyle uygulanır ve hastaların yüzde doksan dokuz gibi büyük bir kısmında entübe edilmeden, yani soluk borusuna bir tüp takılmadan ve herhangi bir dren yerleştirilmeksizin tamamlanır. İşlem sonrası genellikle bir gece hastanede yatmak yeterlidir. Uygun durumlarda da taburculuk aynı günün akşamında yapılabilmektedir. Aşırı terleme ameliyatı sonrasında gündelik aktiviteye hemen dönüş sağlanabilmektedir. El, yüz ve koltuk altı terlemesi olan hastalar için önerdiğimiz endoskopik torakal sempatektomi ameliyatının konusunda deneyimli göğüs cerrahları tarafından yapılması önem taşımaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Değerli takipçilerimiz, bu sayfadan sağlığınıza dair paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Sayfamızı takip ederek yeni paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz.